Hadi aç artık gözlerini. Yarım kalan, yaşayamadığımız o kadar çok şey var ki. Lütfen aç gözlerini.
Tadını çıkar Emre. Bu hikaye asla mutlu sonla bitmeyecek.
Yeliz, durumu nasıl?
Aynı.
Sen nasılsın?
Az kaldı. Çok daha iyi olacağım. Yani şu belalar başımızdan bir gitsin, hepimiz çok daha iyi olacağız demek istedim. İzninizle. Kimseye görünmedin değil mi? Neredesin?
Buradayım.
Heh, gördüm seni. Dur bekle. Demek sensin. Ne yapacağını biliyorsun değil mi? İçeri girdiğinde merdivenlerden yukarı çıkacaksın. Sağdaki koridorun sonunda. Sakın karıştırma odayı.
Peşin çalışıyorum yalnız.
Tamam. Sen işini hallet. Ben senin paranı vereceğim.
Önce para.
Bunu al. Kalanı da iş bitince alırsın.
İşi bitmiş bilin.
Yakalanırsan beni tanımıyorsun, tamam mı? Kendi başının çaresine bakarsın artık.
Merak etmeyin. Ne olduğunu anlamadan işi bitmiş olacak.
Hadi bakalım. Haber bekliyorum senden. Sonunda kurtulacağım senden bakıcı parçası.
Ne Temiz bir yüzün var. Birazdan sonsuz uykuya dalacaksın. Birazdan sonsuz uykuya dalacaksın.
Allah kahretsin. Allah kahretsin ya. Ay ben gerçekten çok sakar bir insanım.
Yeliz ne oldu? İyi misin?
Ya ben, ben Hicran Hanım için meyve suyu hazırlamıştım ama aksine bak ya. Tavana bile sıçradı Emre.
Tamam tamam bırak bırak uğraşma sen.
Üstüm başım. Hayır. İşin bitti artık Hicran. Bu sefer kimse kurtaramayacak seni.
Allah kahretsin.
Halletmiş olsun lütfen.
İyi günler.
Nasıl yani? Bitti mi işiniz bu kadar çabuk? Bir dakika, bir dakika.
Kesin Emre bir şeylerden şüphelendi.
Siz niye bir şey söylemiyorsunuz yani? Hicran'ın durumu nasıl?
Merak etmeyin. Hasta uyuyor. Biraz yalnız kalmasında fayda var. İyi günler.
Em, Emre.
Hanımefendi.
Ne yapıyorsun? Kadının arkasından peşinden gidiyorsun. Ne yapıyorsun ya?
Ya bu nasıl hemşire böyle hiç açıklama yapmadan kaçarak uzaklaştı?
Abi, bilmiyorum.
Allah Allah.
Hmm, şimdi ne yapıyorsun sen?
Hastane gibi bilgi alacağım.
Merhaba. Ben Gül Hemşire. Hastaneden gönderdiler. Hicran Hanım için gelmiştim.
Yakalanmadan kaçar umarım.
Nasıl yani, bir yanlışlık olmasın? Hastaneden gelen hemşire az önce çıktı.
Evet, az önce karşılaştık ama tanımıyorum kendisini. Bizim hastaneden değil. Ama eğer başka bir hastaneden hemşire çağırdıysanız...
Nasıl ya?
Buyurun kimliğim.
Allah kahretsin.
Bir sorun mu var?
Süleyman abi! Süleyman abi! Buyurun Emre. Hemen o az önce çıkan hemşireyi bul getir abi. Hadi abi!
Emre, Emre ne oluyor?
Hicran! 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 Hicran!
Emre, ne oldu?
Hicran!
Sen niye telaşlandın?
O az önceki hemşire sahteymiş. Hicran! Hicran duyuyor musun beni? Hicran! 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 Buyurun. Buyurun geçin şöyle.
Başardı galiba. Hicran yok artık.
Hemşire hanım durumu iyi değil mi?
Hadi hemşire. Güzel haberi ver artık.
Hemşire hanım iyi değil mi?
Merak etmeyin. Hastamızın durumu gayet iyi. İlaçlar yüzünden derin uykuda sadece.
Oh, şükürler olsun. Oh.
Bahsettiğiniz durum beni de endişelendirmişti. Ama merak etmeyin, hastamızın durumu gayet iyi.
Becerememiş aptal. Ee, güzel haber geldiğine göre ben odama geçeyim artık, dinleneyim biraz.
Sizi biraz dışarı alayım.
Tamam. Çok teşekkür ederim.
Ah o soysuz Soner'in elleri kırılsın inşallah. Vah Hicran'ım vah. Böyle kımıldamadan mı görecektim ben seni? Bu hallerde mi görecektim yavrum ben seni?
Aman be Keriman. Ağzını bir kere de hayra aç.
Ay abi ya. Gördüğümü söylüyorum. Baksana şunun haline.
Bu kadarına da şükür. İyileşecek elbette kızımız. Tez zamanda ayağa kalkacak.
Ah, pardon. Bence de aslında siz en doğrusunu düşünüyorsunuz Derviş Bey. Yani Emre de Hicran'a çok iyi bakıyor ama insanın ailesi gibi olmaz tabii. Bence de Hicran sizin yanınızda, sizin evinizde çok daha hızlı toparlayacaktır kendini.
Doktoruyla konuştum. Ee, ambulans gönderecekler.
Eve kadar ambulansa eşlik edin. Tamam, takipte kalın.
Kamera kayıttan çıkarılmış. Yani o kadının gelişine dair elimizde hiçbir delil yok.
Derviş amcanın evinde yedi yirmi dört bir polis ekibi bekleyecek. O Soner denen herifi de er geç enseleyeceğiz.
Derviş Bey, eğer bir şeye ihtiyacınız olursa lütfen haber verin. Bu arada izniniz olursa Hicran'ı ziyaret etmek isterim.
Derviş Bey öfkeden deliye dönmüş. Tepkisi çok büyüktü. Yani bir daha Hicran'ı konağa göndermeyebilirler.
Sanmıyorum.
Belli ki Derviş Bey de Hicran'ın yaralanmasından seni sorumlu tutuyor. Yani sadece benim kararım.
Saçmalık. Çok büyük saçmalık. Ya nasıl seni suçlayabilirler? O psikopat yüzünden az kalsın sen ölecektin.
Yeliz, şu an bunları konuşmanın ne yeri ne de zamanı. Ben böyle elim kolum bağlı duramıyorum. Ben de gideceğim. Hicran'ın yanında olacağım.
Emre. Adam neler söyledi duymadın mı? Hala çok sinirli, belli ki öfkesi geçmemiş. Yani sen gitsen bile seni yanına yaklaştıracağını hiç düşünmüyorum.
Şu an kimin ne düşündüğü benim umurumda bile değil. Benim için önemli olan Hicran'ın sağlığı ve güvenliği. Ben Hicran'ın yanında olacağım.
Gözün hicrandan başka hiçbir şey görmüyor. Yeter. Dayanamıyorum artık. O hicran ölmedikçe bana huzur yok. Merhaba. Ben girebilir miyim? Hicran Hanım için bir şeyler getirdim. Bağışıklığı artsın, daha çabuk iyileşsin diye.
Geç içeri, geç.
Aa, terlik var mı?
Var. Buyurun. Ben çöpleri atacağım.
Hicran, bütün bu gayretim senin öbür tarafa daha çabuk gitmen için.
Allah'ım ne olur Hicran'ı bize bağışla. Beni de, kızımı da bu acıyla sınama ya Rabbim.
Varsa yoksa Hicran. Tek düşündüğün Hicran. Bunu istediğin Emre. O bakıcı parçası ve onun varoş ailesi mi? Sen kendine bunu mu layık görüyorsun? Nasıl? Nasıl beni yok sayarsın? Anlaşılan Hicran yaşadığı sürece senin için bir hayaletten farksız olacağım. Tamam. Sen bilirsin. Ben de beni görebilmen için gerekeni yaparım.
Emre Bey oğlum, dışarıda bir şeyler hazırladım. Ellerimle böyle gözleme yaptım. Boğazına iki lokma bir şey geçsin ha.
Çok teşekkür ederim ama hiç canım istemiyor. Burada kalsam daha iyi olacak.
Aa, olur mu hiç, aç aç canım. Dışarıda hava almış olursun. Bir bardak da çay içersin. Hadi gel, hadi. Buyurun Emre Bey oğlum, buyurun.
Beni bunu yapmaya bir kez daha mecbur bıraktığın için seni asla affetmeyeceğim Emre. Beni mahkum ettiğin yalnızlığı sen de tadacaksın. Hem de en acı haliyle.
Buyurun, buyurun doktor bey. İçeride hastamız.
Tüm dünyayla savaşmak zorunda kalsam bile bugün bu iş bitecek.
Doktor bey, doğru söyleyin. Kızım yaşayacak değil mi?
Hala kritik süreç devam ediyor. Beklememiz, gözlemlememiz lazım. İstirahat etmesi gerekiyor, yorulmaması lazım. Arada sırada girin, kontrol edin ama yanında uzun süre kalmayın. Ben akşam saatlerinde yine ziyarete geleceğim. Olur da herhangi bir komplikasyon, acil durum olursa lütfen beni aramaktan çekinmeyin, olur mu?
Tabii.
Geçmiş olsun.
Sağ olun, sağ olun doktor bey oğlum. Buyurun.
Seni en başında uyarmıştım.
İnsan elinde olmayan şeyleri kıskanır Hicran Hanım. Emre benim müstakbel nişanlım.
Duracağın yeri iyi bilmen gerekiyordu.
Ama...
Biz evlenince kızıma bizzat kendim bakmak, onu hayata kendi bildiğim yöntemlerle ve gerçek bir anne sevgisiyle hazırlamak isterim. Bugün yarın olmasa bile bir süre sonra size ihtiyacımız kalmayabilir. Bunu anlayış göstereceğinize eminim. Ama siz de kendinizi bu duruma karşı hazırlarsanız çok sevinirim.
Ben ne kadar anlatmaya çalışsam da sen o konakta yerin olmadığını anlamak istemedin.
Tamam. Tamam, itiraf ediyorum.
Ben Hicran'ı seviyorum.
Bana ait olanı elimden almaya kalkmayacaktın Hicran. Sana bir şey söyleyeyim mi? Bu ilk değil. Daha önce de Maral Emre'yi elimden almaya kalkmıştı. Bir süreliğine başardı da. Ama, ama benim Emre'ye olan sonsuz aşkımı hesap edememişti. Emre benimdi. Maral onu elimden almaya kalkmıştı. Ve cezasını da buldu. Bir daha olmaz Hicran. Bir daha Emre'yi kaybedemem. Anlıyorsun beni değil mi? Emre'yi elimden alma. Benden çalmana asla izin vermem. Üzgünüm. Ama senin masalın burada bitti. Elveda kül kedisi. Geber. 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 Boşuna debelenme. Bir daha Emre ile aynı havayı solumana asla izin vermeyeceğim. Emre'yi benden alamayacaksın. Anlıyor musun? Alamayacaksın. Emre benim. Emre sadece benim. Benim.